Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin daveti üzerine gittiği Çin'de görüşmelerde bulundu. Bakan Fidan'ın Pekin temasları esnasında Türkiye'nin olası brics üyeliği gündeme geldi. Fidan, Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği'ne sahip Türkiye'nin brics gibi farklı platformlarda çeşitli ortaklarla yeni işbirliği fırsatlarını aramaya devam ettiğini kaydederek gelecek hafta Rusya'da düzenlenmesi planlanan brics toplantısına katılacağını belirtti. Dışişleri Bakanı Fidan, Asya'nın yanı sıra Afrika'da da işbirliğini ve çok taraflılığı desteklediklerini sözlerine ekledi. Pekin temasları esnasında Türkiye'nin BRICS'e katılmayı isteyip istemediği yönündeki soruya Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, elbette isteriz, neden istemeyelim cevabını verdi. Fidan'ın bu açıklamalarına cevap gecikmedi. Kremlin Sözcüsü Dimitri Peskov, Çin basınında yer alan Türkiye'nin brics grubu üyesi ülkelerin bir parçası olmaya ilgi duyduğu yönündeki haberleri memnuniyetle karşıladıklarını ve bu konunun brics grubu ülkelerin bir sonraki zirvesinde değerlendirileceğini söyledi. Peskov, bazı ülkelerin BRICS'e olan ilgilerinin arttığını ancak üyeliğin her ülkeye göre olmadığını ifade etti. Kremlin Sözcüsü Türkiye'nin BRICS'e olan ilgisini memnuniyetle karşıladıklarını belirterek elbette bu ilgi Rusya'nın başkanlığında hazırlanan brics zirvesinin de gündeminde olacak dedi. Gelişen dünyanın beş büyük ülkesi Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'nın baş harfleriyle oluşan brics, Batı'nın tek taraflı ekonomik işbirliğine alternatif olarak ortaya çıkan ve üye ülkeler arasında hem ekonomik hem de kültürel işbirliğini amaçlayan bir organizasyon. brics terimi ilk kez iki bin bir yılında Amerikalı Yatırım Bankası olan Goldman Sachs Yönetim Kurulu Başkanı Jim O'Neill tarafından hazırlanan Building Better Global Economic brics raporunda kullanılmıştı. Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'nın üyesi olduğu brics, bir Ocak iki bin yirmi dörtte İran, Suudi Arabistan, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Etiyopya'nın resmen katılımıyla organizasyondaki üye ülke sayısını ona kadar genişletti. brics ülkelerinin toplam yüz ölçümü iki bin yirmi dört itibarıyla yeni ülkelerin katılımıyla birlikte kırk beş milyon metrekare, nüfusu ise üç virgül dört milyar kişiye ulaşmış durumda.